Kaç kişi öldürdüm düşlerimde Kaç kilo çekerdi yalnızlık Kaç kere ezildim altında yaz yağmurlarının Belki de Belki de palyaçolar ağlardı pazartesi sabahları Her sirk geldiğinde ağlamaklı olurduk Hep ağlamaklı olurduk Gülünecek halimize kim sevmezdi çiçekleri filan. Ben sevmezdim dedim. Yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi ben yazdım. Yazdım. Yazmasam ağlayacaktım. Herkes ağlarmış biraz. Ben de ağladım. Sırf bu yüzden mi ağladım? Alçaklık gibi bir şey oldu da bu biraz. Biraz, birazdım her şeyden. Dün biraz sinirlenmiştim mesela. Yarın bir kadını seveceğim biraz. Biraz biraz, biraz kör oldum bugünlerde. Ama rakı kadehlerini boşaltmayın. Eksilmesin hiçbir şey. Hiçbir şeyden dahi olsa kalsın biraz umursamıyorum yılgınlığımı falan. Çünkü sessizce yaşanmalı her şey. Bir devrim sessizce olmalı mesela. Ve her sözcüğüne inanmalı bir palyaçonun. Bir palyaço neden yalan söylesin ki? Ben palyaço olsaydım söylemezdim. Marangoz olsaydım da söylemezdim. Ben insan olsaydım yalan söylemezdim. Hem nereden çıkardınız palyaçonun yalnızlığını? Kaç kilo çeker ki bir palyaço? Hem neden yüzüme vuruyorsunuz? Bir çirkin ördek yavrusu olduğumu. Gocunmam ki ben. Ben gocunmam. Bir palyaço ne kara gocunmazsa... O kadar... O kadar gocunmam işte. Rakı doldurun, eksilmesin. Bitmedi yazacağım daha. Yazmazsam ağlarım çünkü. Alçakça olacak biraz. Hem biz o zaman kimdik ki? Nerelere giderdik? Her sokakta biraz daha eksilirdik. Her sokakta biraz daha eksilirdik. Bilirdim. Bilirdim geceleri pustu pustu olurdu bazen. Bazen birisi fısırlarmış gibi olurdu. Duymadım derdim. Tekrar et. Sessizliğe bürünürdü o vakit her şey. Sokaklar daha bir puslu, palaçolar daha bir ağlamaklı olurdu ve ben daha bir alçak olurdum. Ağlardım biraz. Hem sen kimsin? Çekiştirme diyorum. Hatta kuyruğuma basma diyorum. Acıyor. Tırmalarım diyorum. Kahrol, kahrol diyorum. Geçen gün, yüzüme rastladığım bir ilan panosunda Korktum birden, kusacak gibi oldum ''Olur öyle'' dedi palyaço Herkes alçaktır biraz ''Otur lan'' dedim, bağırdım ona Ben bazen bağırırım biraz ''Rakı doldur'' dedim, eksilmesin Ben bazen eksilirim biraz Aslında hepimiz eksilirmişiz biraz bunu sonradan öğrendim. Ben aslında her şeyi sonradan öğrendim. Herkes herkese sonradan öğrenilmiş. Bunu da sonradan öğrendim. Örneğin geçen gün bir kadınla seviştim. Biraz değil çok seviştim. Ya işte öyle paylaşıyor. Diyorum ki bunu da yeni öğrendim. Sevişmekte eksilmekmiş biraz. Kim ki kuş ötüşlerini filan. Ben sevmezdim dedim. Yalan. Dedi. Yalan. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi ben yazdım. Yazmasam alçak olacaktım. Hem ben romanda yazarım biraz. Bazen diyorum ki palyaço sen olmasan ben ne yaparım? Alçakça eksilirim belki biraz. Her yağmur yağışında yerinde dibine girerim. Hiçbir kadının kasıklarını öpemem belki ama Biraz biraz anlıyorum ki yüzler eller o terli vücutlar falan her şey plastikmiş biraz. Haydi sirtaki yapalım palaço. Rakı doldur. Yine eksildik biraz. Turgut uyar. Yavşak palaço.